Dilim tutuldu. Zekam dondu. Aklım uçtu. Out of order oldum resmen. Bu nasıl bir haber ya?
Biz de şaşırdık vallahi. E zaten abim haberi duyunca delirdi. Yenilir yutulur cinsten bir şey değil gerçekten.
Bu kadarına da pes doğrusu. Annen zirveye koşuyor.
O ne demek oluyor şimdi?
Kendisini kraliçe ilan ediyorum.
Ne zirvesi, ne kraliçesi Tuval, ne saçmalıyorsun sen?
Şöyle izah edeyim. Zirve, dalaverenin zirvesi. Kraliçe, entrikanın kraliçesi. Kapış? What? Annen pembe dizilerdeki entrikacılara parmak ısırtacak kıvamına gelmiş.
Neden herkes böyle düşünüyor peki? Yani annemin yaptığından nasıl bu kadar emin olabiliyorsunuz?
Beni iyi dinle kuzum. Agatha Christie der ki, bir katil bir kumarbazdan farksızdır. Ve tıpkı kumarbazlar gibi oyunu nerede bırakacağını bilmez. Yani şöyle söyleyeyim. Bu haberi yaptıran annenden başkası olamaz.
Ne haberinden bahsediyorsunuz siz? Ha, dedem inşallah bu haberi görmemiştir. Bak gördüyse kalbi dayanmaz. Kalpten gider adam.
Ya bir sakin olur musun Hayat? Bir şey olsa duyardın değil mi? Merak etme.
Sen nasıl bu kadar rahatsın ya? Adamlar bizim için neler yazmış sen görmüyor musun?
E yazmışlar ama ne yapalım şimdi? Senin gibi abartalım mı biz de?
Tabii ya. Senin neden umrun olsun ki? Ailesinin şerefiyle oynayan benim sonuçta.
Çocuklar lütfen.
Hatta abartan kim biliyor musun? Annen.
Hayat. İleri gidiyorsun.
İleri giden de senin annen. Ve bunun hesabını çok kötü ödeyecek.
Hayat, Doruk. Everybody calm down please.
Hepiniz sütten çıkmış ak kaşıksınız çünkü değil mi?
Doruk, annenin bize neler yaptığını görmüyor musun?
Söylediğin onca yalana rağmen bir kere olsun ağzımı açtım mı? Seni hiç yargıladım mı? Neden diye sordum mu sana? Sen nasıl benim annemi suçluyorsun anlamıyorum gerçekten.
Ay yeter. Yolacağım şimdi ikinizi de, First Lady ağırlığımı kaybetmek üzereyim.
Efendim Azime Hanım, buyurun.
Hayat kızım, seninle acilen konuşmam lazım. Neredesin şu an?
Sarte'deyim. Bekliyorum, tamam.
Doruk'cum, Hayat senin yengen. Your sister in love. Yani kardeş sayılırsınız. Yakışmıyor sana bu tavırlar.
Haklısın.
Hayatçığım, sen böyle yaparsan ailen ne yapmaz? Arayı bulmak için stratejik davranmalısın. So relax.
İyi de ben dedeme ne diyeceğim?
Murat çözer bu işi. Hadi herkes işine dönsün. Ya da hepimiz de ellerimizi kaldıralım.
Kıpırdamayın bakayım. Olduğunuz yerde kalın. Boşaltın bakayım orayı. Hadi uşaklar yürü. Çabuk yürü sarı kız. Ne oldu? Ne kaldınız öyle? Azrail görmüş gibi.
Dede o ne?
Haşmet Bey, siz ne yapıyorsunuz?
Yerle yeksan olan ailemin şerefini kurtarmaya çalışıyorum.
Dedem o, olur mu hiç öyle o? Bırak elindekini lütfen.
Sen hele sen hiç konuşma kuş kafalı. Sen sus. Nerede o Murat? Düşün bakayım önüme, onun odasına gidiyoruz. Yürü. Hadi sarsılmaz, sarsıl biraz. Yürü. Sen daha deli.